Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Herkes kesinlikle E-Devlet'ine giriş yapsın. Bu arada biz bütün bilgileri E-Devlet'ten iletiyoruz. Resmi kaynak arkadaşlar, tamamen kendi şifrenizle girdiğiniz bir yer. E-Devlet'e aile yazın arkadaşlar. T C'nize ya da adınıza para yatmış olabilir. Peki bu para nedir? Nasıl alınır? Hepsini şimdi sizlere anlatacağız. Öncelikle bakanlığın sayfasına giriyorsunuz. Biliyorsunuz ihtiyaç sahibi ailelere bakanlık e, hane yardımı, diğer aile yardımı ve gıda yardımı gibi, kırtasiye yardımı gibi birçok alanda yardım yatırıyor. Bu yardım türleri şu an hesaplara yatmaya başladı. Herkes bir sorgulama yapsın. Sosyal yardım başvuru sorgulamadan yapacaksınız bunu arkadaşlar. Peki ben bu yardımı almadım diyorsanız da yine bunun başvurusu kanalımızda var. Bilginiz olsun. Sorgulamada çok basit arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz, sosyal yardım bilgileri sorgulama diyorsunuz. Sorgulamanızı kolaylıkla buradan yapabilirsiniz. Bakanlık ihtiyaç sahibi ailelere bu yardım türlerini otomatik yatırıyor. Bilginiz olsun. Otomatik dışında almak isteyenlere de kanalımızdaki videolardan takip edebilirsiniz. Biliyorsunuz bugün kabine toplantısı yapıldı. Cumhurbaşkanı bazı müjdeler ve açıklamalar verdi. Sosyal e, açıklamalarda bulundu pardon. Sosyal yardımlarla ilgili bir açıklama var mı? Onu da videomuzun açıklama kısmına ayrıntılı bir şekilde Cumhurbaşkanı'nın her açıkladığını yazdık. Oradan da erişebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına haber şeklinde ekledim. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu herkese gönderin, sorgusunu yapsın. Parası çıkanlar da yoruma yazarsa seviniriz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.